Gol atmak dünyanın en güzel hissi. Çünkü o an geldiğinde futbolcu sadece bir oyuncu değil, kendi hikayesinin kahramanı olur. Şampiyonlar Ligi tarihinin en golcü futbolcuları arasında 5. sırada 71 golle Real Madrid formasıyla Avrupa'yı sallayan bir efsane var. Tribünleri ayağa kaldıran golleriyle bir döneme damga vuran Raúl González. Onun mirasını devralan zarif bir gol ustası var sırada. Soğukkanlılığıyla defansları susturan, bitiriciliğiyle büyüleyen Karim Benzema 90 golle 4. sırada. Bayern Münih formasıyla efsaneler yaratan, disiplinin ve gücün vücut bulduğu ölümcül bir forvet var. Ceza sahasında bir makine gibi çalışan Robert Lewandowski 105 golle 3. sırada yer alıyor. Yalnızca Şampiyonlar Ligi'nin değil, dünya futbol tarihinin de en iyilerinden biri olan, her topa dokunuşu sanata dönüştüren, oyunun estetiğini yeniden tanımlayan Lionel Messi. Messi 129 golle 2. sırada yer alırken, zirvede onun en büyük rakibi var. Futbol tarihinin tartışmasız kralı. Hırsıyla, disipliniyle rekorları yıkan, her golüyle tarihe imza atan Cristiano Ronaldo. 140 golle kırılması zor bir rekorun sahibi.